Herkese selamlar. Arkadaşlar bu videoda medyum Mayer'e cevap vereceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sizler de bilirsiniz. Aslında daha önce de takip edenler de bilir beni. Benim amacım sadece rüya yorumlamak değil. Şirk bataklığına sürükleyen, şeytani işlerle sizi büyüleyip sizleri bu fikirle Allah yolundan alıkoyanları da ifşa etmektir amacım. Tabii bunu yaparken maalesef sinirleniyorlar. Sinirlerine hakim olamadıklarında da hakaret ediyorlar. Tabii ben geçen videoda hakaret edecek hiçbir şey söylemedim. Ama medyum Mayer maalesef hakaret ediyor ve takipçilerini de bana karşı kışkırtıyor. Neden? Ağzının payını verin. Bir de üniversite mezunluğundan, diplomandan, kitaplarından söz ediyorsun. Eğer zaten senin bir ilim edebin olsaydı, gereken cevabı verin, ağzının payını verin, seni linç ederiz demezdin. Hakikat neyse onu araştırın, ona uyun derdin. Yani insanlara hakaret etmek çok kolay, hakaret edersin. Ben hakaret edecek hiçbir kelime söylemedim. Söylemem de zaten. Tabii bu diplomadan, kitaplardan çok tabii insanın adabıyla ilgilidir. Biliyorsunuz arkadaşlar, öğrenmek ayıp değildir. Hazreti Ali radıyallahu anh ilimle ilgili birçok hadisleri vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilmiyordu arkadaşlar. Tabii medyum Mayer kendini böyle öne çıkarabilmek için, kendini haklı çıkarabilmek için kitaplarım var. Kitaplarım benim kadar kitapların olmadan, benim kadar diplomaların olmadan, benim kadar takipçilerin olmadan beni eleştiremezsin diyor. Yani müşrikler de arkadaşlar kelle sayılarına önem verirdi. Bu kadar insan buna inanıyor da bir sen mi haklısın diye kelle sayılarına inanıyorlardı ve müşriklerden oldular nitekim Mekke'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde. Tabi arkadaşlar medyum Mayer büyü yapmadığını iddia ediyordu. Şimdi büyü yaptığını kendi kanalından, onun kanalından kanıtlıyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben bugün size <clears throat> kaşık büyüsüyle ilgili bilgi vereceğim.
Duydunuz mu?
Genelde bu
Kaşık büyüsü dedi. Kaşık büyüsüyle ilgili bilgi vereceğim ve devamını getiriyor. Siz onun YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Tabi buradaki bizim amacımız Aslında ilmi bir tartışma konusuydu. Ama o ne yaptı? Kalktı bütün takipçilerine beni kötü bir şekilde eleştirmelerini istedi. İnsan insanı eleştirebilir. Ama doğru şekilde eleştirmesi gerekiyor. Sen bugün kitaplarınla övünüyorsan, okuduğun diplomalarla övünüyorsan, oho, Hazreti Adem'in babasını söyleyenler de var. Ha bu arada, şimdi Medyum Mayer'in takipçilerinden de bana soru gelmiş. <clears throat> Diyorlar ki, sen niye Medyum Mayer'le uğraşıyorsun? Sen diğer hocalarla niye uğraşmıyorsun? Dikkat edin. Ben daha önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Daha önceki videolarımda da var. Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu, Edip Yüksel hakkında neler söylediğimi videolardan öğrenebilirsiniz. Bilmeden, araştırmadan cehalet içine girmeyin. Yani eğer birini eleştirmek istiyorsanız onun hakkında iyi bir bilgi birikimi sahibi olmanız gerekiyor. Şimdi Medyum Mayer, bir de şunu söylemek istiyorum. Medyum Mayer diyor ki ben geleceği bilirim. Bakın arkadaşlar. Gaybı, geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Ancak izin verdikleri dışında bilemez. Hani kitap, ilim, diploma diyorsun ya Medyum Mayer. Hani bunlarla sözde öne çıkacaksın ya, öne çıkacağını zannediyorsun ya. Bak sana bir şey öğreteyim mesela. Allahu Teala tabii ki istediğine geleceği gösterir, bildirir. Bunu peygamberlerle birçok kez vahyetti. Hazreti Meryem'e de vahyetti. Peki geleceği bilirim demek ne oluyor? Yani Allah'ın izni olmadan Allah dilerse bilmem ne falan filan bile demiyor yani. Ben geleceği bilirim diyor. Videolarında var, onu da izleyebilirsiniz. Bir de büyü yapmadığını söylemişti. Onu da kanıtladım size. Peki benim amacım, buradaki amacım neydi? Yani önceki videodaki amacım neydi? İnsanları şirk bataklığından kurtarmaktı, korumaktı. İnsanları oradan caydırmaktı. Bakınız. Kur'an-ı Kerim, Bakara 102. ayet. Hakikate onlara zarar verip faydası olmayan bir şey öğreniyorlardı. Hakikatte onlara zarar verip faydası olmayan bir şey öğreniyorlardı. Andolsun ki o sihir satın alınan ahirette hiçbir nasibinin olmadığını çok iyi biliyorlardı. Nefislerini karşılığında sattıkları şeyin ne kadar kötüdür, keşke bilselerdi.
Tabi büyü yapanlar ve yaptıranlar hakkında arkadaşlar birçok ayet vardır. Bu ayetlerden birkaçını okumak istiyorum. Bir tane daha okumak istiyorum. Bakara 102'de geçiyor bu da. Süleyman kafir olmadı fakat şeytanlar kafir oldular. İnsanlara sihri ve Babil'deki iki meleğe Harut ve Marut'a indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Biz ancak bir imtihanız. Dinin için fitneyiz. Sakın küfre girme demeden kimseye onu öğretmiyorlardı. Bakın anladınız mı arkadaşlar? Bakara 102. ayet. Onlardan kadınla kocanın arasını ayıracak sihri öğreniyorlardı. Allah'ın izni olmadan o sihirle kimseye zarar verecek değillerdi. Bir sürü böyle yani hadis-i şerifleri bile saymıyorum yani. Ayetteki sihirbazlarla ya da büyü yapan insanlar hakkında ne buyurduğunu Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurdu. Tabi bunu açıp söyleyin. Tabi medyum mayer ayrıca peygamber torunu olduğunu söylüyor. Büyü yapıyorsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir ara vahiy kesildi ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile melekle Cebrail aleyhisselamla bile konuşamadı. Vahiy kesilmişti ki hatta Kur'an'da bile geçer. Ya Rabbi yardımın ne zaman diye en sonunda bu şekilde dua edecekti diye. Ama sen direkt geleceği bildiğini söylüyorsun. Büyü yaptığını söylüyorsun. İnsanlara büyüyü öğretiyorsun. YouTube kanalında. Bakın, büyü yapan, yaptıran ve öğretenler hakkında Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyor bir bakın. Bir bakın ne yazdığına bir bakın. Oradan göreceksiniz zaten. Benim burada söylemem gereken başka şey olursa arkadaşlar, tabii bu bilmeden eleştirenlere söylemek istiyorum bunu. Öncelikle bir insanın ne demek istediğini anlayın. Sadece şu söyledi diye direkt gidip eleştirmeyin. Birçoğundan duydum ki diğer hocaları niye eleştirmiyorsun? Ya kardeşim sen hiçbir videoya bakmamışsın ki. Hiçbir videoya bakmadan beni eleştiriyorsun. Bak bakayım kaç tane hocayı eleştirdim ben. İşte böyle bilmeden eleştirmek cehalettir. Tabii medyum mayer video yapmış benim hakkımda. Ben de cevap olarak bu videoyu yapmak istedim. Kitaplarım kadar kitapların, takipçilerim kadar takipçilerin, diplomalarım kadar diplomam yoksa beni eleştirme diyorsun.
Peki ben şimdi size arkadaşlar, Nihat Hatipoğlu hocanın, hadi ben konuşmayı bilmiyorum, hadi benim diplomam yok, hadi benim kitaplarım yok, hadi benim bir takipçim bile yok. Bakalım Nihat Hatipoğlu hoca medyumcular hakkında ne söylemiş? Şimdi hemen onu size göstereceğim. Hani diyorsun ya sen kimsin? Bak medyum Mayer hanımefendi milyonlarca takipçisi var Nihat Hatipoğlu hocanın. Bak insanlar sadece ben söyledim diye değil, insanlara her zaman medyumculara, büyücülere, falcılara karşı uyardım. Ve fal baktıranların bana rüya yazmamalarını söyledim. Her zaman da söylüyorum. Fal baktıranlara da tarot, yıldızname ve büyü yaptıranlar, büyü yapanlar varsa da bunları uyarmalarını rica ettim. Bunu her videoda söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Yani bunu bilmeyecek kadar ya da araştırmaktan aciz kalacak kadar beni bu şekilde eleştirmenizi istemiyorum. Bakalım Nihat Hoca ne demiş?
Efendim şudur.
Bu arada
Medyumlara
eğer tabii istiyorsanız şeye bakabilirsiniz. YouTube'dan Nihat Hatipoğlu medyum diye yazarsanız oradan medyumcular hakkında ne söylediğini bilirsiniz.
gitmenin günahı var mıdır?
Bakın. Şu an Nihat Hatipoğlu hocam.
Efendim şudur. Medyumlara gitmenin günahı var mıdır? Şimdi medyumlar ne yapıyorlar? Kimdir medyum? Senin gibi benim gibi bir adamdır. Medyuma bir vahiy geliyor mu? Hayır. Vahiy geldi mi? Gelir mi artık? Peygamber bitti, vahiy gitti. Doğru mu? Vahiy yok artık. Peki melek medyuma iner mi? Gelecek hakkında konuşan adamla meleğin ne işi olur?
Bakın. Duydunuz mu? Gelecek hakkında konuşanla meleğin ne işi olabilir diyor Nihat Hatipoğlu hocamız. Onun kadar takipçin yok. Onun kadar kitapların yok. Onun kadar diploman yok.
Buyur. Ben seninle uğraşmıyorum. Bu arada bunu söyleyeyim ben. Ben seni tanımıyorum zaten. Şahsi olarak ben hiç kimseyle ilgilenmem. Dini konuda uğraşanlarla hiçbir zaman ilgilenmem ben. Ama din adına, sözde şifacı adına insanları şirk bataklığına sürükleyen kişilerle çok iyi uğraşırım yani. Onu söyleyeyim. Ucunda ölüm bile olsa Allah'ın izniyle bizim için şehadettir yani.
Allah'a isyan eden bir adamla meleğin ne işi olur? İstediği kadar ben Allah'ın adamıyım desin. Şeytanın adamı olur kişi.
Duydunuz mu? İstediği kadar Allah'ın adamıyım desin. Hani medyum Mayer diyor ya, ben peygamber torunuyum, ben seyidim diyor ya. Bakın Nihat Hatipoğlu diyor, ben demiyorum. Naklediyorum sadece. İstediği kadar Allah'ın adamıyım desin. Şeytanın adamı olur diyor. Ben demiyorum. Ben demiyorum.
Şer yolda giden şeytanın adamı olur. Allah'ın adamı olmaz. Peki kim gelir medyuma? Şeytan gelir.
Duydunuz mu arkadaşlar? Medyuma kim gelir diyor? Şeytan gelir diyor. Bakın Nihat Hatipoğlu Hoca diyor. Bu diplomalı adam. Milyonlara hitap eden hocamız. Allah ondan razı olsun. Allah ilminden mahrum etmesin inşallah. Allah da onun yolundan gitmemize vesile kılacak yollar inşa etsin inşallah.
Ne yapar? Her medyum şeytanın ortağıdır demiyorum. Bakın ben cümlelerimi çok seçerek kullanırım. Ama medyumluk yapıp da gelecek hakkında söz söyleyen iki şeyden birini yapar. Ya uydurur tecrübesiyle, uzmanlığıyla, iki ya
Duydunuz mu arkadaşlar? Her medyumcu, ben de daha önceki videolarda da her medyumcu demiyorum, bir kısmı diyorum. Her medyumcular eğer ki, bir saniye,
yapıp da gelecek hakkında söz söyleyen iki şeyden birini yapar.
eğer gelecek hakkında söz söylüyorsa zaten diyor ki iki şeyle alakalıdır. Önceki videoda söylediğim gibi arkadaşlar aslında. Ya uzmanlığıyla, kelimeleriyle insanları ikna ediyordur. Yani hipnoz ediyordur. Hipnoz etmek ya sadece seni hipnoz ettim demek de olmaz ki. Kelimeyle bile hipnoz edebiliyorsun. Bakışlarınla bile hipnoz edebiliyorsun insanları. Yani senin o takipçilerini bana göndermişsin ya. Keşke biraz öğretseydin. Çok diplomalısın ya. Çok kitapların var ya senin. Keşke öğretseydin onlara ha.
Ya uydurur tecrübesiyle, uzmanlığıyla, iki ya şeytanlardan Alışverişte bulunur. Şeytan onunla, o şeytanla oynar.
Duydunuz mu arkadaşlar? Medyum Mayer veya medyumcuların bir kısmı diyor ki biz meleklerden haber alırız. Nihat Hatip hocamız ne diyor? Şeytanla uğraşır, şeytan da onunla uğraşır diyor.
Karşılıklı birbirlerine oynaşırlar. Bu nedenle de medyumlar efendim değişik yaratıklarla, görünmeyen mahlukatla irtibat kurduğunu söyleyen bu kişiler ya cinlerle, şeytanlarla işbirliği yapıyor ya nefsiyle iş yapıyor ve seni aldatıyor. Gelecek
Duydunuz mu arkadaşlar? Hani medyum Mayer takipçilerinin bana yazdığı eleştirilerden bir kısmı. Bunun devamını izleyebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun, dua edin. Medyumculardan, falcılardan kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Şirk bataklığından bir an önce çıkın. Dua edin, dua ile kalın.